Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gerçekten çok güzel olan bir modeli yapmaya çalışacağız beraber. Evet, kırmızıyla yaptım ben. Yazlık kullanabileceğimiz, mevsimlik kullanabileceğimiz harika bir model. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ee, yelek, hırka, muhteşem duracak bir model. İsterseniz şal bile yapabileceğimiz harika bir modelimiz var arkadaşlar. Evet, dilerseniz başlayalım. Ama ilk önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin diyorum ve başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimize bir kere de yakından bakalım. Çok hoş durduğunu kendiniz de yakından görün arkadaşlar. Her türlü çok güzel duran bir model. Yapılışı çok kolay, çok düzgün duruyor. Kırışması kesinlikle yok. Gayet güzel duran bir modelimiz var. Hep birlikte yapalım inşallah. Ben hemen zincirin şişlerimin üzerine ilmeklerimi attım ve yeteri kadar ilmek attıktan sonrasında bir sıra ters ördüm, iki sırada düz ördüm arkadaşlar. Hemen sizler de aynı şekilde iki sıra düzünüzü lastiğin üzerine yapın. Hatta beraber yapalım. Tam yeteri kadar yüksekliğe ulaşınca hemen modelimizi kuralım arkadaşlar. Şimdi iki sıra düz örmemiz gerekiyor modelimizi kurmadan önce. Hep birlikte düz örgümüzü yapalım inşallah. Evet, düz örgümüzü bitirdik. Hemen arka yüzünden bir sırada ters örüyoruz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde olacak şekilde ters örgümüzü yapıyoruz. Birkaç tane ilmeğimiz kaldı. Hemen onları da çıkalım. Ters olan örgümüzü de ördükten sonra, evet, arka yüzündeyiz şu anda. Hemen ön yüzüne gelelim ve modelimizi kuralım artık arkadaşlar. Bu kadar yükseklik yeterli. Şimdi kenardan ilk önce bir tane ilmeğimizi boş aldık. Hemen yanından bir tane düz ördük. Ve bir ile iki ilmeği gördükten sonrasında hemen ikisini birazcık esnettiriyoruz arkadaşlar. Çünkü buradan almamız gerekiyor ilmeklerimizi. Hemen şişimize doladık ve çıkarttık. Bir tane doladık şişimize ve bir tane düz ördük. Tekrar şişimize doladık. İki ilmeği bir arada aldık.
Şimdi burada iki tane ilmeğimizi tekrar görüyoruz ve şiş ilmekleri arka yüzünden şişimizi sokup ikisini bir arada çıkartıyoruz. Hemen şişimize doladık ve bir tane düz ördük. Şişimize doladık ve iki ilmeği bir arada çıkarttık. Yine aynı şekilde iki tane ilmeği biraz esnettiriyoruz gevşemesi için. Şişimizi buradan sokup hemen dolayıp tek seferde çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Bir tane düz ördük. Bir tane şişimizin üzerine yine doladık. İki ilmeği bir arada çıkarttık arkadaşlar. Yine iki tane ilmeğimizi hemen iç taraftan olacak şekilde tek seferde çıkarttık. Şişin üzerine doladık. Bir tane düz ördük. Şişin üzerine doladık. Hemen önündeki iki tane düz ilmeği tek seferde çıkarttık. Yine iki tane ilmeği ayırıyoruz. Esnetip hemen iç taraftan onları bir arada çıkartıp tek ilmek yapıyoruz. Evet. Şişin üzerine doladık. Bir tane düz ördük. Şişin üzerine doladık. İki ilmeği bir arada ördük. Ve yine aynı şekilde iki tane ilmeğimizi esnettiriyoruz ve şişimizi hemen iç taraftan sokup o ikisini bir arada çıkartıyoruz. Şişin üzerine doladık ve bir tane düz ördük. Yine şişin üzerine doladık ve iki ilmeği bir arada toplayıp tek seferde çıkarttık. Ve kalan ilmekleri de düz ördük. Evet, modelimizin ilk kurulum sırasını tamamladık arkadaşlar. Hemen arka yüzündeyiz. Arka yüzünde sadece sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz ters olacak. Burada başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüp çıkıyoruz. Son birkaç ilmeğimiz var. Evet. Arka yüzünden bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Hemen ön yüzüne gelelim modelimizin. İlk ilmeğimizi boş aldık. Diğer ilmeklerimizin tamamını bu sırada düz öreceğiz arkadaşlar. Modelin ön yüzündeyiz. Tamamını düz örüyoruz. Aynı arkadan ters ördüğümüz gibi hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz bu sırada. Sadece düz örüyoruz. İpimiz karşıda olacak.
İlmeklerimizin tamamını bitirdik. Evet, ilk görünümü bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geçelim ve bir sıra daha ters örelim. Çünkü üç sıra düz yapmamız gerekiyor ikinci modeli kurmak için. Modelin ön yüzünden üç sıra düz görmemiz gerekiyor. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz şu anda. İpimiz kendi önümüzde oluyor ters örerken. Ters sıramızı tamamladık şu anda. Ve bakıyoruz üç sıra olmuş. bir, iki, üç sıra tersimiz oldu. Aynı şekilde önden de saydığımızda üç sıramız var bakın. bir, iki, üç sıra. Evet. Şimdi hemen ikinci modeli üstüne kuralım arkadaşlar. Modelimiz tamamlansın. Hemen bakıyoruz. Kenardan bir tane ilmeğimizi boşaldık. Yanından bir tane düz ördük ve artırdığımız ilmeğimiz var şurada. Hemen iki tane ilmeğimi böyle esneterek genişletiyorum ve hemen iç tarafından şişimi soktum. Bakın şişimi soktum ve hemen şişimin üzerine doladım ve tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Arada bir tane düzümüz vardı. Onu ördüm. Yine şişimin üzerine doladım ve yer değiştirmeden bu defa iki ilmeği tek seferde ördüm, çıkarttım. Burada ilmeklerimi esnetiyorum ve içinden şişimi sokup tek seferde çıkartıyorum ve ikisinin toplanmış olmasını görüyorum. Şişimin üzerine doladım. Aradaki bir tane düzümü ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeği bir arada yer değiştirmeden ördüm, çıkarttım. İki tane düz ilmeğimi gördüm, tekrar esnettim ve iç taraftan şişimi soktum. İkisini bir arada çıkarttım. Şişime doladım, tek ilmeğimi ördüm. Şişime doladım, iki ilmeği bir arada çıkarttım.
Hemen karşısından iki tane ilmeğimi tekrar ayırdım, esnettim ve içinden sokup tek seferde çıkarttım. Şişime doladım, düz ilmeğimi ördüm. Şişime doladım, iki ilmeği bir arada çıkarttım. Ve yine aynı şekilde iki tane düz ilmeğimi gördüm. Esnetiyorum ve şişimi iç taraftan sokup hemen o ikisini bir arada çıkartıyorum. Şişime doladım. Yine aradaki bir tane düzümü ördüm. Şişime doladım. İkisini bir arada topladım. Ve yine aynı şekilde gördüğüm ilk iki tane ilmeğimi esnetip içinden soktum. Tek seferde çıkarttım. Doladım ve tek ilmeğimi ördüm. Yine doladım ve iki ilmeğimi bir arada çıkarttım ve ördüm. Kalan ilmeklerimi de ördükten sonra modelimin kurulumunu şu anda tamamlamış oldum. Hemen arka yüzüne geçelim ve yine aynı şekilde üç sıra düz örmemiz gerekiyor arkadaşlar. üç sırayı tamamladıktan sonra üstüne modelimizi hemen kuracağız yine. Ön taraftan üç sıra düz, arka taraftan üç sıra düz görünümü olması gerekiyor. Toplamda üç sıraya ihtiyacımız var bir sonraki modeli kurmak için. Evet. Son üç sıramızı da tamamladık. Yeni bir modelin kurulumu için hemen modelimizin ön yüzüne gelelim ve modelimizi tekrarlayalım arkadaşlar. Başka bir şiş kullanacağım. Şöyle düzgün dursun diye. Hemen bu sıramı yaparken kenardan ilk ilmeğimizi her zaman boşalıyoruz. Yanında bir tane düz ördük ve iki tane ilmeğimi gördüm, esnettim ve içinden almaya devam edeceğim. İçinden aldım, ikisini bir arada çıkarttım ve şişime doladım. Bakın modelimizi yapmak e, istediğimiz zaman şaşırmamak açısından burada gördüğümüz artırma ilmeklerini görünce modelimizin hemen sağ tarafa e, kapatılıp tek seferde çıkartılacağını anlıyoruz arkadaşlar. Ortada bir tane düzümüz olduğu zaman modelimizi yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. O ortadaki bir ilmeğimizi ördük. Şişimizin üzerine doladık. Bu ilmeklerimizi ise yer değiştirmeden ikisini bir arada alıyoruz arkadaşlar. Yine hemen iki ilmeğimi gördüm, esnettim. İçinden topladım ve çıkardım. Şişimin üzerine doladım. Düz olan ilmeğimi ördüm. Şişimin üzerine doladım. İki ilmeği bir arada çıkarttım. İki ilmeği tekrardan esnetiyorum ve iç taraftan şişimi sokup İkisini bir arada tek seferde çıkartıyorum arkadaşlar. Tekrardan doladım. Bir tane ilmeğimi ördüm. Şişime doladım. İki ilmeğimi tekrar topladım ve tek seferde çıkarttım. Hemen yanındaki iki ilmeğimi gördüm. Esnettim ve iç taraftan şişimi sokup ikisini tek seferde çıkarttım. Yine şişimin üzerine doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Ve diğer ilmeklerimi de aynı şekilde. İkisini sağa yatırıyorum. İkisini sola yatırıp kapatıyorum. İç içine bakıyor ilmeklerimiz yani. Şişimin üzerine doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Şişime doladım. İkisini bir seferde çıkarttım. Yine aynı şekilde bunları sağ tarafa yatırıyoruz. Bunları sol tarafa yatırıyoruz ve ikisini bir arada çıkartıyoruz ilmeklerimizin. Son ilmeklerim ve bitirdim. Evet arkadaşlar, bir kere daha görelim. Şöyle çok güzel görünen, çok kolay olan modelimiz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, görünümü çok güzel. Kırmızı da tekrardan görelim isterseniz modelimizi. Her iki renkte de harika durdu arkadaşlar. İstediğiniz renk seçimini kullanabilirsiniz. Modelimiz gerçekten çok güzel. Çok harika duruyor. Yapılışı da bir o kadar kolay demiştim arkadaşlar. Gerçekten yaparken fark ettiyseniz çok kolay. Evet arkadaşlar. Daha nice güzel modellerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.